Sevgili İhsan kanal severleri, hepinize merhabalar. Bugün sizlere Faydalı Bilgiler kanalı olarak e, televizyonunuzda uydu cihazınıza yeni kanal nasıl eklenir, E B A T V kanalları nasıl eklenir bunu anlatacağız. Bu videomuzu sonuna kadar izlediğinizde siz de evinizde televizyonunuzda yeni kanallar ekleyebileceksiniz ve E B A T V kanallarını ekleyebileceksiniz. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Her videomuzda sizlere faydalı bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Eğer videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Videolarımızı beğenmek çok kolay. Şu altta şu şekilde bir işaret var. Oraya tıkladığınız zaman videolarımızı beğenmiş oluyorsunuz. Yine kanalımızda hayatınızı ilgilendiren birçok faydalı bilgilere ilişkin videolarımız var. Bu videoları izlemek ve bundan sonra eklenecek faydalı bilgilere ilişkin videolardan da haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Kanalımıza abone olmak çok kolay. Şu altta kırmızı harflerle abone ol yazıyor. Oraya tıkladığınız zaman kanalımıza abone oluyorsunuz. Abonelik de ücretsiz, herhangi bir ücreti de yoktur. Evet, şimdi e, uydu cihazımıza yeni kanal nasıl eklenir bunu anlatmaya geçelim. Evet, şimdi öncelikle bu kanalları sileceğiz. Bunu kanal düzenleme bölümü var ikinci sırada. Oraya geliyoruz. Kanal düzenleme. Bakın şurada şu altta uydu, kilitle, sil, taşı, düzenle var. Şimdi biz burada kumandamızda bakın şu şekilde dört tane tuş var. Onlarla ilgili. Kırmızı, yeşil, sarı, mavi. Şimdi biz burada sil tuşu yeşil. Bu yeşile tıklayalım. Önce bu kanalı sileceğiz. Ben çünkü daha önce E B A T V kanallarını yüklemiştim. Şimdi bunları sileceğim. Tekrar yeni yükleme yapacağız. Oradan sizlere nasıl eklendiğini göstereceğiz. Evet, şimdi sil, sil dediğimiz zaman yeşil tuşuna bastığımız zaman diyor ki pin kodu. Genelde bu e, uydu cihazında pin kodları dört tane sıfırdır. Hemen dört tane sıfırımıza basıyoruz. Bakın diyor ki seçilen kanallar silinsin mi? Hemen evet diyoruz. OK'ye tıkladık. Bakın şu an ilkokul silindi. Tekrar ortaokul siliyoruz. E B A T V ortaokul siliyoruz. Evet. Bunu da silelim. Şimdi bunların hepsini sileceğiz. Bunları yeniden nasıl yükleyeceğiz onu göstereceğiz. Evet. E B A T V liseyle siliyoruz. Evet, bakın şu an E B A T V kanallarını sildik. Şimdi bu kanalları nasıl ekleneceğini göstereceğiz. Bakın şu an uydu cihazımıza bu kanallar artık yok. Şimdi artık televizyonumuza E B A T V kanalları hiçbir şekilde yok. Bakın. Zaten en sonlardaydı. Şimdi şu anda sizin de evinizde zaten E B A T V kanalı hiç yok. Şimdi bu son, bu aşamanın sonrasını iyi takip edeceğiz. Şimdi E B A T V kanalları nasıl ekleyeceğiz onu göstereceğiz. Bu aşamayı iyi takip edeceğiz. Şimdi kumandamıza menü tuşuna basıyoruz.
Evet. Şimdi burada kurulum bölümüne gireceğiz. Yani ilk bölüm. Ana menü kurulum yazıyor. Bakın. Bakın. Kanal bölümü var. Tercihler bölümü var. Şurada yazıyor zaten. Bakın dikkat ederseniz. Bakın. Ayarlar bölümü var. Multimedya. Biz kuruluma işimiz var burada. Kuruluma girmek için de OK tuşuna basıyoruz şöyle. Ve bize yine pin kodu istiyor. Zaten dedik ya az önce de pin kodu genelde dört tane sıfırdır. dört tane sıfıra bastığımızda açılıyor. Şimdi burada genelde hataya düşülen nokta şu. Anten ayarlarına giriyoruz. Bizim anten ayarlarıyla hiçbir işimiz yok. Bizim yeni kanal eklemek için T P ya da transponder. Bakın şurada yazıyor. Transponder ya da bunu kısaltıyor T P. Şu iki harfi birleştirip T P bölümüne girmemiz lazım. Uydu cihazımızda önce menü tuşuna bastık. Sonra da kurulum bölümü, ondan sonra transponder listesi yazıyor. Bakın şurası. Oraya gireceğiz. Evet, bakın buraya girdik. Burada kanalların e, kanal eklemek için frekansının sembolünü, polarizasyonu buradan ayarlıyoruz. Dolayısıyla bizim buraya girmemiz lazım. Şimdi bakın burada bir sürü şeyler var. Transponderlar var. Biz şimdi şuradan geriye geleceğiz. Şu an benim televizyonumda, uydu cihazımda yüz yirmi iki tane transponder var. Biz şimdi buraya E B A T V'nin transponder e, rakamlarını girmemiz lazım. Dolayısıyla bunu yapmak için de bakın şu altta diyor ki eğer transponder eklemek istiyorsan kırmızıya bas. Kumandamızda bakın. Ya da düzenle, eğer bir transponder düzenleyeceksek yeşile basacağız. Eğer transponder sileceksek sarı tuşuna basacağız. Eğer arama yapacaksak da mavi tuşuna basacağız. Şimdi biz burada yeni kanal ekleyeceğimiz için ekle diyeceğiz. Yani kırmızı kumandamızda kırmızı tuşuna basacağız. Bakın. Bakın şu an bu şekilde bir ekran geldi. Bak T P ekle diyor. T P ekle. Şimdi şu yüz yirmi üç bizim transponderımızın yeni numarası. Yani yeni gelecek transponder yüz yirmi üç rakamıyla gelecek. Bu önemli değil bizim için. Bizim için önemli olan şu frekans bölümü. Frekans bölümü burada bizim gireceğimiz rakam on bir bin dokuz yüz on altı. Çünkü e, bu kanalı e, şey yaparken diyorlar ki frekans bölümüne on bir bin dokuz yüz on altı yazın. Bunu biz belirlemiyoruz. Bunu e, bizzat TürkSat belirliyor. Yani bu kanalı eğer şeyde izlemek istersen bu kodu girmen lazım diyor. Dolayısıyla biz buraya frekans bölümüne on bir bin dokuz yüz on altı yazacağız. Bakın. Yazmak için şu OK tuşuna bir kere basacağız. Şuraya. Ondan sonra bakın şu an yazma bölümü aktifleşti. Şimdi bir, Yine bir on bir bin dokuz yüz on altı. Bunu yazdık. Şimdi okeyleyeceğiz. Okey tuşuna basıyoruz. Bakın şu an bu, bunu yazdık. Frekans bölümü. Şimdi sembol oranı. Şimdi aşağı tuşuna basıyoruz bir kere. Şimdi burada yine şöyle bir kere OK tuşuna basıyoruz. Yani ses açma tuşuna bir kere basıyoruz. Şimdi burada üç, buraya da otuz bin yazacağız. Yine bunu da dediğim gibi bu kanalı e, izleyebilmek için bunu bizzat TürkSat'ın belirlediği rakamlar bunlar. Şeyler, kodlar. Burada otuz bin yazacağız. üç yazdık. sıfır yazalım. Zaten otuz bin oldu. Şimdi aşağı tarafı zaten polarizasyon, pardon, OK tuşuna basacağız. Bu da şu an, bunu da girdik şu an. Şu bölüm eğer yataysa bunu dikey yapacağız. Çünkü dikey olması lazım. Polarizasyon bölümü dikey olacak. Şimdi bunları yaptıktan sonra şöyle bir kere OK tuşuna basıyoruz. Ve artık şu an transponderımız buraya eklendi. Ama şimdi işlem bitti mi? Bitmedi. Çünkü ne yapacağız? Bir arama yaptıracağız. Bu yeni kodumuzu girdikten sonra arama yaptıracağız. Arama yapınca kanalları bulacak. Ondan sonra da ek, eklediğince de ekleyeceğiz. Onun için şimdi hemen kumandamıza bakın. Arama için diyor mavi tuşa bas. Ve kumandamıza da bakın şöyle mavi tuş var. Şimdi buraya basacağız. Evet. Şu anda uygulanıyor. Biz şimdi bu transponderla ilgili şey e, aratma yapacağız. Şimdi bu şekildeyken hiçbir şey basmadan diyor ki başlatmak için tamama basın. Tamam diye bir tuşunuz varsa kumandanızda tamama basabilirsiniz. Eğer öyle bir tuş yoksa da OK'ye basmak gerekiyor. Şu ortadaki tuşa basıyoruz. Şuraya. Şu anda arıyor. Bizim o yeni girdiğimiz transponder içerisinde o kanalları aradı ve buldu. Bakın zaten şuraya yazıyor. T R T EBA T V Ortaokul, T R T EBA T V Lise. Üstte de zaten T R T EBA T V İlkokul var da şu anda alt bölümü gösterdiği şey. Şimdi diyor ki arama sonuçları kaydedilsin mi? İşte burada evet diyeceğiz. Evet demezsek bu işlemi sıfırlar. Eklemez yani. Biz bunu eğer arama sonuçları kanal kaydedilsin dersek bu kaydetme işlemi bizim kanallarımıza ekleyecek bunu cihaz. Şimdi biz evet diyoruz buraya da. Yine OK tuşuna basaraktan bunu onaylıyoruz. Ve şu anda bu kanalları biz cihazımıza ekledik. Evet, artık EBA T V kanallarımız EBA T V İlkokul, EBA T V Ortaokul ve EBA T V Lise olmak üzere bütün kanalları ekledik. Tabii ki bu normal e, uydu cihazlarına eklenecek kanallar. Bir de eğer e, uydu cihazınız H D'ye uyumluysa bir de bunun H D'ye uyumlu olan kodları var. Eğer e, bu kanalları H D modunda izlemek istiyorsanız bu sefer transponder bonder bölümüne H D ile ilgili e, rakamlara girmeniz gerekiyor. Şimdi gördüğünüz üzere cihazımızda altı yüz elli sekiz tane kanal var. Ve şu anda E B A T V İlkokul'da, E B A T V Ortaokul ve E B A T V Lise'yi ekledik. Şimdi bir de bu E B A T V'nin ilkokul, ortaokul ve lisenin H D modunu ekleyeceğiz. Yine yapmamız gereken şey çok basit. Hemen menü tuşuna giriyoruz. Evet. Menü tuşuna bastık. Buradan kuruluma gireceğiz. Evet. Kuruluma girmek için de şöyle OK'ye bastığımızda bizden kod istiyor. Zaten az önce demiştik kodumuz dört tane sıfırdı. Hemen dört tane sıfırı giriyoruz. Dediğim gibi buradan transponder'a giriyoruz. Evet. Şimdi bakın az önce yüz yirmi üçtü transponder en son rakamımız ve en son eklediğimiz normal e, televizyonlara uyumlu e, E B A T V kodu buydu. Bunu girdik. Bakın frekans on bir bin dokuz yüz on altı, sembol oranı otuz bin, polarizasyon ve şimdi H D modunda E B A T V kanallarını izlemek için yine yeni bir transponder eklememiz lazım. Buna da bakın ekle bölümü kırmızı. Biz de ne yapacağız? Kumandamızda kırmızı tuşumuza basacağız. Bu şekilde ekranımız yine çıktı. H D modunda yine TürkSat e, farklı rakamları e, şey yapıyor, belirlemiş. Biz yine o TürkSat'ın belirlediği rakamlara gireceğiz. TürkSat'ın burada belirlediği rakam on iki bin seksen dört. Yani biz buraya frekans bölümüne on iki bin seksen dört yazacağız. Evet, on iki bin. Bakın şu an bir, bir, evet, bir, iki, sıfır, sekiz, dört. Bakın şu an bunu yazdık. OK tuşuna bastık. Şu an frekans bölümünü yazdık. Bakın on iki bin seksen dört. Şimdi sembol oranı. Burada yine TürkSat sembol oranı da yani H D televizyonlarda E B A T V'ler izlenebilmesi için e, TürkSat'ın belirlediği sembol oranı e, on üç bin yedi yüz elli. Biz, biz bu bölüme de sembol oranı bölümüne de on üç bin yedi yüz elli yazacağız. Hemen yazalım. bir, üç, yedi, bir dakika olmadı. yedi, beş, sıfır. Evet, on üç bin yedi yüz elli yazdık şu an. Şimdi ve yine TürkSat polarizasyonu bu sefer yatay belirlemiş. Dolayısıyla biz H D ortamı izleyebilmek için bu bölümde yatay yapmamız lazım. Bunu da yataya çeviriyoruz. Ve bu şekildeyken OK'ye basıyoruz. OK tuşumuza. Ve bakın şu an yine transponderımız eklendi. Bakın yüz yirmi dört. Bak, az önce yüz yirmi üçtü. Sonra H D e, kodlarına girdik ve yüz yirmi dört. Bakın buraya eklendi. Şimdi bu bölümdeki arama yapacağız. Arama tuşumuzda zaten kumandamızda bakın burada da yazıyor. Mavi tuş diyor. Kumandamızda da şöyle bir mavi tuş var. Oraya basacağız.
Ve kanal araması yapacağız. Bakın hiçbir şey değiştirmenize gerek yok. Başlatmak için diyor tamama basın. Biz burada OK'ye basacağız. Ve şu an arama yapıyor. Bakın buldu. Şurada yazıyor zaten bak. T R T E B A T V İlkokul H D. T R T E B A T V Ortaokul H D. Bakın hepsi buraya yazıyor. Diyor ki arama sonuçları kaydedilsin mi? Evet. Arama bölümünde kaydediyoruz. Burada OK dedim hemen. Evet dedik. Ve şu anda T R T E B A T V'nin H D kanalları e, kanal listemize eklendi. Bakalım kontrol edelim, var mı bakalım. Evet, altı yüz altmış dört kanalımız oldu. İlk başta hatırlıyorsanız altı yüz elli sekizdi, şu an altı yüz altmış dört oldu. Yani bu yeni girdiğimiz transponderla e, cihazımız altı kanal daha buldu. Bakalım e, E B A T V H D kanalları geldi mi? Onlara bakalım. Şimdi şöyle aşağı doğru geliyoruz. Bakın T R T E B A T V lise H D. Görüyor musunuz? Bakın T R T E B A T V Ortaokul H D tam çıkmamış. O, o biraz daha uzun oldu şimdi. Bakın burada yazıyor. T R T E B A T V İlkokul H D. Şu anda H D moduna da kanallarımızı ekledik. Bir de normal E B A T V'lerimiz var mı? Onlara bakalım. Evet, onlar da bakın şurada. T R T E B A T V lise. Bak burada H D yazmıyor. Görüyor musunuz? Bu normal uydulardaki kanal şeyi. Yine T R T E B A T V Ortaokul bakın H D yazmıyor. T R T E B A T V İlkokul. Burada H D yazmıyor. Şimdi biz bu durumda E B A T V'leri hem H D olarak ekledik uydu cihazımıza hem de normal olarak eklemiş olduk. İşte siz de bu adımları takip ettiğinizde zaten kodları biz burada vermiş olduk zaten. Eğer E B A T V'nin normalini yüklemek istiyorsanız da kodları e, frekans bölümüne e, on bir bin dokuz yüz on altı sembol or, e, oranına otuz bin yazacağız. Polarizasyon bölümüne dikey yapacağız. Eğer H D yüklemek istiyorsa bu, bu sefer de frekans bölümüne on iki bin seksen dört, e, polar, sembol oranına on üç bin yedi yüz elli, e, polarizasyon bölümüne de yatay yapmamız lazım. İşte bu şekilde bu rakamları girdiğiniz, girdikten sonra arattır dediğimiz zaman çok rahat bir şekilde bu kanalları bulup uydu cihazınıza ekleyebileceksiniz. Bugünkü faydalı bilgiler için videomuz bu kadardı. Her videomuzda sizlere faydalı bir şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Eğer videomuzu beğenirseniz seviniriz. Dediğimiz gibi ilk başta hatırlatmıştık, söylemiştik. E, videomuzu beğenmek çok kolay. Şu altta şu şekilde bir işaret var. Oraya tıklayarak videomuzu beğenmiş oluyorsunuz. Yine kanalımızda hayatınızı ilgilendiren birçok faydalı bilgiler için videolarımız var. Bu videoları izlemek ve bundan sonra eklenecek faydalı bilgiler için videodan da haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Kanalımıza abone, abone olmak çok kolay. E, şu altta kırmızı harflerle abone ol yazıyor. Oraya tıkladığımız zaman kanalımıza abone oluyorsunuz. Abonelik ücretsiz, size herhangi bir ücret e, gitme durumu yok. Bugünkü faydalı bilgiler için videomuz bu kadardı. Bir sonraki faydalı bilgiler için videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sevgi ve selamlarımla hepinize iyi günler diliyorum.